Cevher amca geldi. Şükür kavuşturana.
Cevher, Cevher, Cevher!
Ben çok kaybettim Devrem. Şimdi sıra sende.
Mesut bir şey yap.
Geldim işte. Ne yapıyorsan yap.
Çok isterdim şu işi yüz yüze yapalım ama böylesi kısmetmiş.
Usta!
Abi! Usta! Usta!
Herkese merhaba. Süper bir video ile yine sizlerleyiz. Arka Sokaklar yeni bölümde neler olacak? Ekip Cevher'i yakalayabilecek mi? Ekip dağılıyor mu? Zeynel abi kim? Zeynel abi karakteri kaçıncı bölümde ortaya çıkacak? Ali eski haline geri dönecek mi? Ali ile Pınar kavuşacak mı? Rıza Baba ekibin başına tekrardan geçecek mi? Arka Sokaklar dizimize kimler katılıyor? Kimler ayrılıyor? Dizi sezon sonunda final mi yapıyor? Hepsi ve çok daha fazlası bu videoda. Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Ali'nin eski haline geri dönmesini isteyenler, videoyu beğenmeyi unutmasın. Yorumlarda da düşüncelerinizi mutlaka yazın. Bakalım kimler Ali yeniden eski Ali olarak görmek istiyor. Öncelikle çok önemli bir haberle başlıyoruz. Arka Sokaklar dizimiz geçtiğimiz günlerde ekipten paylaşılan fotoğraflarla yeni yılı kutladı. O fotoğrafların içinde Ali'nin de vardı. Aylin'in görülmesiyle birlikte izleyiciler hemen merak etmeye başladı. Ayen geri mi dönüyor? Hatırlayacağınız üzere Aylin karakteri yedi yüz onuncu bölümde şehit olmuş ve diziye veda etmişti. Son dönemlerde dizide ölen bazı karakterlerin farklı şekillerde tekrar gündeme gelmesi Aylin içinde umutları artırdı. Ama net bir şekilde söyleyelim. Böyle bir dönüş olmayacak. Aylin yani Özlem Çınar Arka Sokaklar dizisine geri dönmüyor. Aylin yaşamıyor, şehit oldu ve hikayesi kesin olarak sona erdi. O fotoğraflarda yer almasının tek nedeni ise iki bin yirmi beş yılına ait bir anı çalışması olmasıydı. Yani Aylin geri dönmüyor. Arka Sokaklar dizimizin yedi yüz otuz altı bölümü sona erdikten sonra yedi yüz otuz yedinci bölüm fragmanı yayınlandı. Fragmana baktığımızda yine bizleri merak içinde bırakan sahneler görüyoruz. Ekip Cevher ve Balaban'ın peşine düşüyor. Balaban evinde ikisini de köşeye sıkıştırıyor. Bu olaylardan sonra Cevher ve Balaban'a ne olacağı büyük bir merak konusu. Yeni bölümde yine ters köşe gelişmeler bizleri bekliyor. Herkes Cevher ölecek mi diye soruyor. Ama yine beklenmedik bir olay yaşanacak. Mesut tam Cevher'i öldürecekken her şey bir anda değişecek. Üstelik dizimize yeni düşmanlar geliyor ve bu düşmanlarla birlikte çok daha karanlık olaylar yaşanacak. Arka Sokaklar dizimizin yedi yüz otuz yedinci bölümünde sürpriz bir veda gerçekleşecek. Balaban ve Cevher evde köşeye sıkıştıktan sonra ekip Balaban'ı öldürecek. Balaban yedi yüz otuz yedi bölümde ölerek diziye veda edecek. Ama Cevher için durum farklı. Ona bir şey olmayacak. Balaban teslim olmadığı için ekip tarafından vurulacak ve hikayesi burada sona erecek. Balaban'ın ölmesiyle Cevher tamamen yalnız kalacak ve onun için yeni bir dönüm noktası başlayacak. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediğim her şey bir bir gerçekleşti. Rıza Baba'nın uyandığını gördük. Zaten kendisine bir şey olmayacağını sizlere söylemiştik. Ancak Rıza Baba birkaç gün daha hastanede kalmaya devam edecek. Bu süreçte ekip çok zor günler yaşayacak. Ardından Rıza Baba sürpriz bir şekilde ayağa kalkacak ve yeniden ekibin başına geçecek.
Onun dönüşüyle birlikte dengeler değişecek. Rıza Baba her şeyi yavaş yavaş toparlayacak ve ekibin dağılmasını engelleyecek. Ekip yeniden eski günlerdeki gibi birlik olacak. Ali konusunda da sizleri yanıltmadık. Ali'nin ölmeyeceğini, uyanıp iyileşeceğini söylemiştik ve Ali uyandı. Artık Ali için güzel günler başlıyor. Yavaş yavaş eski haline geri dönecek. Bu sürecin en büyük destekçisi ise yine Rıza Baba olacak. Rıza Baba'nın hamleleriyle Ali yeniden güçlenecek. Son anda gelen o telefon her şeyi değiştirdi. Birkaç bölüm içinde Ali görevine geri dönecek. Rıza Baba Ali'yi koruyacak. Gerçekleri ortaya çıkaracak ve Ali'nin tamamen iyileşmesini sağlayacak. Gelelim en merak edilen soruya. Ekip Cevher'i yakalayabilecek mi? Adem Ağa'nın ölümü üzerinden Cevher'e büyük bir tuzak kurulacak. Herkese Adem Ağa'yı Cevher öldürdü haberi yayılacak. Bunun üzerine Adem Ağa'nın adamları Cevher'in peşine düşecek. Ancak Cevher'i koruyan biri olacak. Zeynel abi. Zeynel abi Cevher'in ölmesine engel olacak. Yeni bölümde ekip Cevher'i yakalayamayacak ve öldüremeyecek. Cevher dizide kalmaya devam edecek. Zeynel abi ile Cevher'in karşılaşması ise geçmişe dair birçok sırrın gün yüzüne çıkmasına neden olacak. Bu tarz analiz videolarının devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Sizlerden gelen destek gerçekten inanılmaz derecede motive edici. Her bir yorumda diziyi ne kadar dikkatli izlediğinizi görmek bizi daha da heyecanlandırıyor. Özellikle uzun uzun yazılan yorumlar, farklı bakış açıları, karşıt fikirler hepsi bu kanalın ruhunu oluşturuyor. Siz yazdıkça biz de daha derinlemesine analizler yapıyor. Sahnelerin alt metinlerini daha detaylı okumaya çalışıyoruz. Unutmayın, bu dizide hiçbir detay boşuna verilmez. Küçük gibi görünen bir sahne, arka planda geçen bir diyalog, hatta bir karakterin suskunluğu bile ileride yaşanacak büyük olayların habercisi olabilir. İşte tam da bu yüzden sizlerin yorumları çok önemli. Siz ne düşünüyorsunuz? Cevher yakalanmalı mı? Yoksa biraz daha özgür kalıp hikayeyi daha da karanlık bir noktaya mı taşımalı? Cevher'in yakalanması adaleti mi sağlar yoksa asıl kaos o zaman mı başlar? Belki de Cevher yakalanmadan önce daha büyük bir oyunun parçası olduğunu göreceğiz. Cevher'in yaptığı hamleler sizce tamamen bilinçli mi yoksa köşeye sıkıştıkça hatalar yapmaya mı başlıyor? Son bölümlerde sergilediği tavırlar, verdiği kararlar sizce bir sonun habercisi mi yoksa bu sadece fırtına öncesi sessizlik mi? Yorumlarda kendi senaryonuzu mutlaka yazın. Kim bilir, belki de en mantıklı teori sizin yorumunuzda saklıdır. Gelelim Ali'ye. Belki de dizinin en çok merak edilen karakterine. Ali eski haline tam anlamıyla dönecek mi? Yaşadığı kayıplar, verdiği zor kararlar, gördüğü ihanetler onu ne kadar değiştirdi? Sizce Ali artık eskisi gibi düşünemiyor mu? Yoksa tüm bu yaşananlar onu daha da güçlü mü yaptı? Ali'nin sessizliği sizce bir çöküş mü yoksa büyük bir patlamanın habercisi mi? Son sahnelerde Ali'nin gözlerindeki ifade, duruşu, verdiği tepkiler sizce ne anlatıyor? İçindeki öfkeyi bastırmaya mı çalışıyor, yoksa doğru zamanı mı bekliyor? Belki de Ali'nin dönüşü tek bir sahneyle değil, adım adım küçük ama etkili anlarla anlatılacak. Sizce Ali yeniden liderliğe soyunacak mı yoksa bambaşka bir rol mü üstlenecek? Yorumlarda mutlaka yazın. Çünkü bu kanal siz olmadan eksik. Sizlerin fikirleriyle analizlerimiz şekilleniyor. Videolarımızın yönü belirleniyor.
Bazen bir izleyicimizin yazdığı tek bir cümle tüm bakış açımızı değiştirebiliyor. Bu yüzden çekinmeden düşüncelerinizi paylaşın. Katıldığınız noktaları yazın. Katılmadığınız yerleri de mutlaka belirtin. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz, dizinin detaylarını gerçekten önemsiyorsunuz demektir. O yüzden destek olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Videoyu beğenin. Bildirimleri açın ki yeni analizler geldiği anda haberdar olun. Önümüzdeki bölümlerde tansiyon daha da yükselecek, dengeler değişecek, beklenmedik yüzleşmeler yaşanacak gibi görünüyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Yeni bölümler, yeni analizler, daha derin teorilerle yeniden buluşacağız. Hoşça kalın. Yeah.